Güvenli ödeme sistemi olan Takasbank Taşıt Takas'a e-Devlet, mobil uygulama veya web sitesi üzerinden erişilebilir. 3 adımda taşıt takas. Birinci adım. İlk adımda satıcı kayıt girişi gerçekleştirilir. Satıcının sisteme girdiği isim, soy isim, Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası, vergi kimlik numarası bilgisi, ilgili banka hesabındaki bilgilerle uyumlu olmalıdır. Sistemdeki telefon numarası ve e-posta adresinin doğru ve güncel olduğuna dikkat edilmelidir. Bilgiler doğruysa sistem tarafından Takasbank'a özgü TB ile başlayan bir referans numarası satıcı ve alıcının cep telefonu ve e-posta adresine gönderilir. İkinci adım. İkinci adımda alıcı kayıt girişi gerçekleştirilir. Alıcı, SMS ve e-posta ile gelen referans numarası ve kimlik bilgileriyle gerekli alanları doldurur ve alıma konu taşıt bilgilerini onaylar. Tüm bilgiler güncel ve doğru olmalıdır. Alıcı ve satıcı tarafından sisteme girilen IBAN'ın vadesiz bir TL hesaba ait olması, müşterek ya da kapalı hesap olmaması gerekmektedir. Üçüncü adım. Girilen kayıtlar eşleştikten sonra alıcı satış bedelini sisteme kaydettiği IBAN'dan Takasbank IBAN'ına EFT açıklamasına TB ile başlayan referans numarasını, alıcı ünvanına ise Takasbank yazarak göndermelidir. Alıcı ve satıcı devam eden işlemlerin menüsünden kaydın ücret yattı durumuna geçtiğini gördükten sonra satış işlemini gerçekleştirmek üzere notere gider. Satış bedeli Takasbank'a ulaştıktan sonra alıcı ve satıcıya SMS ve e-posta ile bilgi verilir. Noter, işlem referans numarasıyla taşıt takas sistemini sorgulayıp satış bedelinin Takasbank'a ulaştığını kontrol eder. Satış bedeli Takasbank'a ulaşmadan işlem gerçekleştirilemez. Satış işlemi gerçekleştikten sonra Takasbank satış bedelini Noterler Birliği'ne ait ücreti satış bedeli içerisinden düşerek satıcı IBAN'ına gönderir. Böylece taşıt alım-satım işlemi güvenle gerçekleştirilir. Takasbank.